Logaritma 4 tabanında 16 bölü logaritma 4 tabanında x eşittir 2 ise x kaçtır denmiş. Bakın taban değiştirme neydi? Örnek veriyorum, ben logaritma a tabanında c'yi bana taban değiştirerek yazdırır mısın? Yazdıralım bak. Logaritma atıyorum b tabanında c bölü logaritma b tabanında a şeklinde yazdırdığın zaman logaritma b tabanlarını, yani logaritma b'yi götürüp logaritma a tabanında c'yi elde edebilirsin. Bu bizim taban değiştirme kuralımız. Bakın bu cepte. Bunu biliyorum. Bakın şimdi tabanlar aynı. Bakın bunları götürdüm. Logaritma x tabanında 16'nın 2 olduğunu buldum. X'in karesi 16'dır. X'in karesi eşittir 16. Ya x 4'tür ya da x eşittir eksi 4'tür. Hocam taban sıfırdan büyük olacak da x 4 olamaz. X eşittir 4 olacak. Bu kadar. İkinci sorumuza bakalım. Bakın yine taban değiştirebilirsiniz. Logaritma 2'leri götürüp işte ne olur? Logaritma 4 tabanında 5 artı logaritma 4 tabanında 2 diyebilirsiniz. Arada ne var? Toplama işareti var. İstersen ben bunu tabanlar da aynı olduğu için logaritma 4 tabanında 5 kere 2'den 10 şeklinde yazarım. Eşittir derim logaritma 4 tabanında y. Tabanlar eşit. Bunlar da eşittir. Y eşittir 10. Bakın arkadaşlar, birbirine uydurduğunuz zaman, yani dönüştürebildiğiniz zaman logaritma yapabilecek bir konu. Formülleri bildikten sonra ve böyle de pratik yaptıktan sonra çözemeyeceğiniz sorun olmadığını düşünüyorum. Klasik tarzda. Yeni nesil tarzda da sorular çıkıyor. Onları da kendinizi geliştirdikçe yapabilirsiniz. Evet, videomuz bu şekildeydi. Formülleri sorular üzerinden elimizden geldiğince farklı sorular da karıştırmaya çalışaraktan çözmeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.